Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün CS 1.6 maç server alacaksınız. Bunu nereden temin edersiniz? En uygun cevabı burada bu videoda arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Webailesi.com arkadaşlar gayet uygun fiyatlarla size maç serverı sağlıyor ve sadece 5'e 5 değil 16'ya 16'ya kadar da atabiliyorsunuz. Çünkü sunucular 32 kişilik arkadaşlar. Hemen giriyorum, sizlere göstermek istiyorum, başlamak istiyorum. <clears throat> 1.6 maç serverlarından başlamak istiyorum. Videonun başında belirttiğim gibi 15 TL'ye 32 kişilik bir ay boyunca sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve kaliteli 1000 FPS sunuculara rahat bir şekilde, rahat oyun eşliğinde antrenman yapabilirsiniz, maç atabilirsiniz, public'e varan oyunlar atabilirsiniz 16'ya 16'ya kadar. Bunların haricinde arkadaşlar, TeamSpeak 3 sunucusu alabiliyorsunuz bu siteden. Gördüğünüz gibi. Onun harici 1.6 eklentileri, Base Builder, Jailbreak, CSGO Mod Premium, kendinize ait lisans, eklenti lisansları, Premium üyelik var sitede. Siteyi de biraz bahsedeyim. Forum sitesi sadece CS 1.6 olarak düşünmeyin. Hem de bir forum sitesi. Birazdan da foruma da göz atacağım. Kendinize işe yarayacak CFG'dir, FPS CFG'sidir, modeldir, plugin'dir, eklentidir, odur, budur, sıkıntıdır, ping sorunudur, oyun içinde bir problem, hatadır. Hepsine yardımcı olmayan, çalışan bir ekip var arkadaşlar. Hem de bir insan topluluğu var. Foruma daha sonra tekrardan değineceğiz. Burada da neredeydik en son? Premium üyelikteydik. Premium üyelikte de yatırımcı işte burada X kendine premium aldığı zaman nasıl bir ayrıcalık sağlıyorlar sana. Bunlardan bahsediyor. Yatırımcı 750 TL, işte kurumsal üyelik falan. Bunları kendiniz gayet girip okuyabilirsiniz. Reklam alanı buraya bahsetmeye gerek yok. Web tasarım ihtiyacınız olduğunda gayet emin ellere, hani kendinizi teslim edebileceğiniz bir yer. Ben kefilim. Arkadaşım Emirhan'ı tanıyorum. Yani hiçbir sorun yaşamazsınız. Sorun yaşarsanız zaten gelip benimle iletişim kurabilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi web, hani site falan kuracak ihtiyacınız olduğunda buradan da temin edebilirsiniz. Sanal sunucu imkanı var. Onun haricinde koruma ve Minecraft sunucularına kadar var arkadaşlar. Ben bir de sizlere 1.6 demişken satın almayı göstereceğim hemen. Satın al diyorum. Çok basit. Satın al dedikten sonra direktmen hesabıma düşecek arkadaşlar. Satın al dedim. Başarılı bir şekilde hesabıma geldi. Daha sonrasında da direkt bir mesaj sesi geldi. Direktmen ürünlerime düşüyor. Buradan yönete tıkladıktan sonra ürünüm aktif ediliyor ve direktmen paneline gidiyorum. Buradan da panel ayarlarını rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Panelde ve çok çok rahat yani. Hani diğer panelleri de kullandım ben. CS olsun, oyun üyesi oldum. Onlara nazaran daha rahat.
Ayarlarınızı hemen yapabileceğiniz bir kolaylıkta bir panel sunmuşlar bize. Buradan rahatlıkla ayarlarınızı yapabilirsiniz. En son olarak arkadaşlar sizden isteğim, burada bir de çekiliş var. İlk bir çekilişte değineyim. Daha sonra da sizden bir daha isteğim olacak. Çekilişte arkadaşlar güzel hediyeler veriyorlar. 5 tane TS3 veriyorlar arkadaşlar. 5 tane müzik botu, Cyberpunk veriyorlar. GTA 5 2 tane, 5 adet Premium, 5 tane CSGO mod Premium, yani CSGO mod Premium, pardon 1.6 için Go mod Premium'muş. 5 tane Steam Random Key, 1 kişiye kurumsal üyelik. Az önce baktıklarımızdan 2 kişiye Minecraft serverı, 4 kişiye bir aylık gizli içerik özelliği, 2 kişiye eklenti lisansı. Katılım şartları burada yazıyor arkadaşlar. Girip okuyabilirsiniz. Ekstra benim sizden istediğim arkadaşlar, açıklamada ben link atacağım size. O link benim adım olacak ve siteye girin, üye olun. Bayağı bir siteye girip üye olursak arkadaşlar ve biraz da işte maç serverı falan filan onları katmıyorum. Alın tabii ki de, hani ben öneriyorum çünkü kaliteli serverlar, ben girip denedim. Hatta sağ olsunlar bana bir tane verdiler. Ben canlı yayınlarda olsun, videolarda olsun sizlerle oynamaya çalışacağım bundan sonra. Güzel bir sayıda kayıt istiyorum arkadaşlar. Bu siteye girin, üye olun. Ben de Emirhan'dan rica edeceğim arkadaşlar. Arkadaşımdan rica edeceğim. Bir 10-15 tane daha bize bir CS 1.6 key verebilirse en azından 10 da çekilişini yaparız. Ben çekilişte bildiğiniz gibi 10 tane veriyordum. Farklı çekilişte de hediyelerim var ama 1.6 kanalı ağırlıklı olduğumuz için Emirhan'dan da bir nazımız geçsin en azından arkadaşlar. Girin kayıt olun, anladınız mı? Girin kayıt olun. Benim adım zaten linkten direktmen gözükecektir. Umarım beni kırmazsınız. Formada bir de belli edin yani. Benden geldiğinizi belli edin forma falan. Ben girip okuyacağım. Hepinizin tek tek yorumunu okuyacağım. Bir sonraki videoda yine olsun, yoruma yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.